Bu acı ikinci benim gördüğüm. Vatan sağ olsun be. Ben ne deyim kumandan? Amcasıydı yıllar önce şehit verdiğim. Bu şehit de torunum. Ben dedeyim kumandan. Aslandır aslanımın şehit yavrusu. Şefaatçi nurparem, gurur doğrusu. Lakin yine çetindir kalpte ağrısı. Takdir ilahi, ben ne edeyim kumandan? Ağlamam, görüp de sevinmesin düşman. Yaşım geçmiş, gel gör deli bendeki kan. Düşmanı anasından doğduğuna pişman. Ver silahı elime, ben dedeyim kumandan. Atalarımız kaç destan yazmış çağlara. Ölen ölür, nöbet kalır sağlara. Yiğidimin şehit düştüğü dağlara, sen emir ver, ben gideyim kumandan. İmanlıyım, bozmadım sabır orucumu. Yaşım yetmiş olsa da kırpmam göz ucumu. Torunumun kalan o üç ay borcunu, müsaadenle ben ödeyim kumandan. Müsaadenle ben ödeyim kumandan.